Evet sevgili arkadaşlar, tüm hızımızla devam ediyoruz. Assassin's Creed serimize hoş geldiniz. Yanlış hatırlamıyorsam 5. bölümümüzde olmamız gerekiyor. 5. bölümle devam ediyoruz. Bakalım görevimiz nerede? Görevimiz ta haritanın öbür ucunda. Yakınlarda hemen arkamızda da hızlı seyahat yeri var. Oraya gidelim çünkü bugün Roman havası oynayacağız. Abi kaynana ne yaptın? Bize de ne yaptın? Bize. Ben gerçi bu romanların olduğu yere daha önceden gitmiştim zaten de. Evet, görevimize buradan gideceğiz. Romanlar arkadaşlar dünyanın en barışçıl insanları olabilir. Ne anlamda en barışçıl derseniz, şöyle, bu arkadaşlar hiç romanlardan bahsediyorum bu arkadaşlar derken, hiç devlet kurma, bağımsızlık gibi bir düşünceye kapılmamışlar. Hani isyan edelim de bağımsız olalım da kendi devletimiz olsun gibi bir düşünceleri olmamış romanların. O açıdan dünyanın en barışçıl milletlerinden bir tanesi olarak kabul edebiliriz. İkinci olarak da eğlenceli tipler. Baksanıza burada kazanlarla yemekler pişiriliyor. Selamun aleyküm gençler. Ne yapıyorsun ablam sen? Vallahi rengi pek hoşuma gitmedi ama neyse, sizinle yer içer sıçarız gerekirse.
I have seen happier men at the gallows.
Teh, crack wise elsewhere, Efendim. Today the Byzantines stole half a year's worth of coin from us.
Mi dispiace. Can I help?
Perhaps. For centuries, my people have been slandered and insulted, labeled witches and warlocks. Well, so be it. We will not run from these lies anymore, but embrace them. Encourage these rumors, for it is better to be infamous than ignored.
I like the sound of that.
Here is my plan. Every man who touched that chest of coins must die, but discreetly, as if cursed by a pagan hex. The Romani curse becomes our blessing. Perhaps then people will leave us be.
Tamam. Selam ablacıklarım.
What's the plan?
Beni takip edin.
Ben nereye gideceğim şimdi? Ha, şurada Bizanslı askerler var. Onların oraya mı?
Ah, dice and wine. If it wasn't for them, life would...
Ha tamam, şöyle bakacağız. Niye böyle çıkıyor? Bunların hepsini öldürecek miyim ben? Peki ana görevimiz neymiş? Yan görevimiz. Ha, hepsini zehirleyeceğiz. Okey to. Zehirli bıçağımız vardı burada.
How can we help?
Cannot believe how heavy this is.
Ablacığım.
You want me to carry it? What will you spend the money on? What is happening? Is he ill?
Why would anyone behave?
Leave him. He cannot stay.
Ablalar şarkı söylüyor na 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 diye de. Bizim tanıdığımız romanlar böyle şarkılar söylemiyor yani. Pembe abla. Pembe ablanın altınlarını çalmışlar. Şimdi o altınları çalanları zehirlemeye doğru gidiyoruz.
Iron, irons and garlic. Mixed in with the powder is what gives it that texture and that particular taste.
Gelin gelin kızlar, çabuk çıkın onun yanından.
What the hell is going on here?
Size saldırmasın.
Is it the Romany curse?
Gelin kızlar. Pembe ablanın altınlarını götürelim.
Haha, the old tricks are always the best. Do be careful, Ezio. I hear that chest is cursed.
Where to, bella donna?
This way. And stay alert.
Gidelim Pembe ablacığım. Nereye gidiyoruz?
Have you heard the term gypsy?
Quite often, si.
Did you know that this word was born from the misapprehension that my people are from Egypt?
You find it offensive?
<laughs> I find it funny. My people are from Eastern Persia and beyond. Yet, somehow we have become citizens of a land we have never seen.
People are quick to judge and slow to correct themselves.
People are stupid.
Sometimes.
Ezio, the simplest answer is always the best.
Bak ben lanetli sandık. Vallahi salarım üstüne lanet ha. Kaçışın. Lanetli bak bak bak. Görmedi lanetli sandığı. Lanetli bu. Lanetli. Lanetli vallahi. Vallahi yer size. Yer lan seni. Adam ama nasıl kaçıyor. Buradan mı ablacığım?
You should count it. Make sure everything is there.
Oh, you have our thanks, Ezio. And you can count on us from here on out. For anything, at any time.
Good to know. If I need, say, to borrow some money, I will ask you.
Borç paraya ihtiyacımız olursa buraya mı geliyoruz? Bak burada Cennet Mahallesi'ni kurmuşlar arkadaşlar. Ateş mateş püksürüyorlar. Bunlar tehlikeli adamlar. Evet, ana görevlerimiz bitti galiba. Şimdi buradan çıkınca görürüz. Bakıyoruz. Evet, ana görevimiz bitmiş gibi gözüküyor. Bir kitap görevimiz var, onu yapacağız. Nerede o kitap görevimiz? Oha, burada mı? Sofya anısı diyor. Gideriz anam. Hızlı seyahat noktası şurada var. Buraya bir gidelim. Oradan da Galata tarafına geçeriz. Ha, anı dedi. Dur. Bulduğumuz anahtardaki anıya bakacağız. Altair'in anılarına bakacağız. Tamam. Evet, anımıza bakıyoruz.
The markings on this key are familiar, and the material, I have seen its kind before.
Altair'in
Just like the Apple of Eden, ancient technology from the first civilization.
Masyaf'a geldik. Altair 24 yaşında. Ustanın koruyucusu. Görevimizin adı.
Are you hurt?
Broken foot. What is your name, brother?
Altair, son of Umar.
Umar. Oh, yes. He was a fine man who lived as he died, with honor.
Altair, we have been betrayed. The enemy has overrun the castle.
You live. And Al-Mualim, where is he?
He was inside when the Crusaders broke through. We can do nothing for him now. Altair, we must fall back.
When I close the castle gate, flank the Crusaders in the village and drive them into the canyon.
You don't stand a chance!
Abbas, no mistakes.
Abbas'a emir veriyoruz ya. Oo. Ustamızı kurtarmaya. Ben en güzel Altair'le oynuyorum vallahi ya. Ben seviyorum bu. Hala Assassin's Creed benim yani birincisi en sevdiğim oyunlardan bir tanesi ya. Gidelim ustamızı kurtaralım. Bunlar burayı hallederler arkadaşlar.
Another step, and your mentor dies.
You will not leave this place alive, traitor.
No, you misunderstand. I am no traitor. For I cannot betray those I never truly loved.
Then you are doubly wretched, for you have been living a lie.
Fark edilmeden öldüreceğiz onu.
Now you call on your lapdog to protect you?
Tamam.
You disappoint me. Why not share what you have learned with everyone, like a proper assassin? Why not share with your brothers the true extent of your ambition? Where is your sense of fraternity?
Adam bizi gördü, sonra görmekten vazgeçti.
Another good man dies and still you say nothing. I am surprised. You taught me many things, Al-Mualim, but patience was not one of them. Speak now, or I will cut out your tongue that you may speak no more!
Ve böylece Haçlı'yı öldürdük. Ustamızı kurtardık.
You put too much faith in the hearts of men, Altair. The Templars know the truth. Humans are weak, base, and petty.
No. Our creed is evidence to the contrary.
Perhaps I am not wise enough to understand, but I suspect the opposite. That I am too wise to believe such rubbish.
You offered him a chance to salvage his dignity. Why?
No man should pass from this world without knowing some kindness.
But he shunned your graces.
As was his right.
Altair, I have watched you grow from a boy to a man in so short a time. It fills me with as much sadness as pride. You fit your father's shoes as if they had been tailored to your feet.
I did not know him well as a father. He was an assassin, above all.
You too were born into this order. Do you regret it?
How can I regret the only life I've ever known?
You may find a way in time, and it will be up to you to choose the path you prefer. Come, my boy, and ready your blade. This battle is not yet won.
Evet, demek ki Altair'in aslında hayatı böyle değil. Altair'in babası öldürülüyor. Öldürüldükten sonra da Al-Mualim Altair'i yetiştiriyor.
Ah, so they contain recorded memories, these keys. These ancient seals. But what is Altair trying to tell us, I wonder? What does he want the future to know, or to learn?
Düşmanlarınıza merhamet gösterin demek istiyor bence. O yüzden de böyle bir anı koymuş. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle güzel bir köşemiz var mı ya? Burada hiç şeyimiz yok mu? Bir ateşimiz, bir şeyimiz böyle. Neyse, çalışma odamızda takılalım o zaman. Evet, bu bölümün de arkadaşlar sonuna gelmiş olduk. Bundan sonraki bölümde de ne yaparız? Bir görev daha açıldı. Onun peşinde koşarız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben şimdi biraz kayıt dışı bu benim asasinleri bir göreve göndereyim. Bakayım kayıt dışı yapılacak bir şeyler varsa onları yapayım. Sonra da bir sonraki bölümle tekrar karşınıza geçeyim. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.